Merhaba örgü dostlarım. Bugün sizlere çok amaçlı bir örgü modeli göstermek istiyorum. Bunu her istediğiniz modelde rahatlıkla kullanabilirsiniz. Bayan yelekleri, kazakları, süveterleri, bebek örgüleri, battaniye, erkek örgüleri, ne tür örgü aklınıza gelirse o tür örgülerde kullanabileceğiniz bir model. Gördüğünüz gibi çok yönlü bir model. Her şekilde kullanabileceğiniz bir model. Modelimiz 5 ortası, ikişer yanları, 7 ilmek ve katlarından oluşuyor. Bu modelimizin ismi üst üste bloklar arkadaşlar. Bu değişik tarz modeli tarif etmek için önce lastik öreceğiz arkadaşlar. Lastiksiz kesinlikle olmayan bir model, çünkü kıvrılabiliyor bir model bir süre sonra. Şimdi ben size iki tane model, iki model üzerinden anlatacağım. Yalnız modelimizin şu kısımlarının belli olması için de yanlardan yarımşar model koyacağım. 5, 10, 12, 14, 16, 19, 3 de burası. 22 model, 22 ilmek başlayacağım arkadaşlar. <clears throat> 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. Bu modelimiz lastiksiz örülmeyeceği için ben altına bir iki sıra haraşo öreceğim arkadaşlar. Bunu istediğiniz bir lastiğin üzerine de yerleştirebilirsiniz. Haraşamızı ördükten sonra tekrar buluşalım. Evet arkadaşlar, ben lastik kısmına bir haraşo ördüm. Şimdi modelimizi yerleştirmeye başlayacağız. Ben başlarken de modelimizi yarım olarak kenara başlayacağımızı söylemiştim. Şimdi modelimizin yerleştirmesini yapıyorum. 3 tane düz ördüm. 2 tane ters ördüm. Şimdi tam model olan 5 tane düz öreceğim.
4, 5. 2 tane tersim var. 5 tane düz. 2, 3, 4, 5 düz ördüm. Tekrar 2 tersim var ve yarım modelimde kenardan tekrar düz ördüm. Arkadaşlar arka sırada ekstra bir şey yapmayacağız. İlk ilmeğimizi örmeden alacağız ve bütün ilmeklerimizi ters olarak öreceğiz. Şişimizin başında buluşalım. Evet, modelimize devam ediyoruz. Tekrar şişimizin başına geldik. Buradaki yarım modelimizi ördük. Arada 2 tane tersimiz var. 5 tane düz. Arkadaşlar 8-9 sıra aynı teknikte ilerleyeceğiz. Modelimizi 19. sıradan sonra yerleştirmeye başlayacağız. 2 tane tersimiz var. Ve yarım modelimizde düz ördük. Yine arka kısmında arkadaşlar ilk ilmeğimizi örmeden alıp bütün ilmeklerimizi ters örerek şişimizin başında buluşalım. Şimdi arkadaşlar ben burada 4 sıra ördüm. Gördüğünüz gibi modelimizin yerleri belli oldu. Aynı bu şekilde 4 sıra daha öreceğiz. Toplamda 8 sıra sonra tekrar aynı bu şekilde öreceğiz. Tekrar bu şekilde buluşalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar 8 sıramızı ördük. Şimdi modelimizi farklı bir şekilde ilerleyeceği için göstereceğim arkadaşlar. Şimdi kenarındaki yarım modelimizi 2 tane, bir kenar ilmeğimizi aldık, bir tane düz ördük. Örmeden aldık. 2 tane tersimiz var. Tekrar örmeden aldık. Ve 3 tane ters var. Örmeden aldım tekrar. 2 tane tersimiz var. Bu modelimizin başındaki ve sonundaki ilmeklerimizi örmeden alıyoruz. Aradaki 3 ilmeğimizi de ters örüyoruz arkadaşlar. Aradaki ters ilmeklerimiz. Bu da yarım modelimiz. Ve arka kısmında da bütün ilmeklerimizi ters öreceğiz. Yalnız örmeden aldıklarımız hariç arkadaşlar. Tekrar bunu atlattım. Tekrar 2 tane ters ördüm. Tekrar örmeden aldım. 3 tane tersim var. Atlattım. 2 tane tersim var. Atlattım. Şimdi 3 tane ters.
Geçirdik. 2 tane ters ilmeğimizi geçirdik ve bitirdik. Arkadaşlar gördüğünüz gibi modelimizin şu şekilde kulaklarımız çıktı arkadaşlar. Şimdi modelimizde tekrar bunu ters ördüm. Şimdi arkadaşlar buraya dikkatli bakalım. 4 tane kenar yarım ilmekle birlikte gördüğünüz gibi 4 tane ilmeği bıraktım. Şu aradaki ters ördüğüm ilmekleri tekrar şişime alıyorum. Ve şu ilmeği gördüğünüz gibi geçirip bunu düz ördüm. Ve öbür geçirdiğim ilmekleri ters ördüm. Ve burada gördüğünüz gibi kalan ilmeğimizi de şu şekilde alıp düz ördüm. Şimdi arada 3 tane ilmeğimiz var. Bunu tekrar ters ördük. Tekrar modelimizin orta kısmına geldiğimizde 4 tane ilmek bırakıyoruz. Ortadaki ikisini alıyoruz ve arkadaki ilmeğimizi öne geçirip düz örüyoruz. Aradaki ilmeklerimizi ters örüyoruz ve en başta bıraktığımız ilmeğimizi de şu şekilde alıp düz örüyoruz. Aradaki 3 ilmeğimizi ters ördük. 4 ilmek bıraktık. En sondaki ilmeğimizi gördüğünüz gibi düz bir şekilde, şöyle düz bir şekilde şişimize geçirip düz örüyoruz. Aradaki ilmeklerimizi ters örüyoruz. Burada bıraktığımız ilmeği düz bir şekilde alıp gördüğünüz gibi iki ilmeğimizi de ters ördük. Gördüğünüz gibi modelimiz oldukça basit arkadaşlar. Arka sıramızda da hepsini ters örüp geliyoruz. Evet arkadaşlar, ilk modelimiz oldu. Şimdi ikinci modelimizi yerleştirmeye başladığımızda ilk modelimize yaptığımız gibi gördüğünüz gibi 3 tane düzümüz var. 2 araya ters koyduk. 5 tane düz.
5 düz, 2 tane ters, tekrar 5 tane düz. Aynı baştaki teknikle devam ederek modelimiz bu şekilde yürüyüp gidecek arkadaşlar. Gördüğünüz gibi oldukça basit, hoş gözüken bir model. İstediğiniz tarzda örgülerde rahatlıkla örebileceğiniz bir model. Bebek battaniyesi, bebek örgüleri, erkek örgüleri, bayan örgüleri, bayan yelekleri. Aklınıza ne örgü stili geliyorsa o şekilde örebileceğimiz, hiç ajuru olmayan bir model. Oldukça da basit bir model arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yukarıda yerlerini belirledikçe modelimiz ortaya çıkıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi modelimiz bu şekilde. Gördüğünüz gibi burada bir halka gibi gözüküyor. Oldukça değişik duran güzel bir model. Hepinize şimdiden kolay gelsin arkadaşlar. Ben ipimi normal ipten ve şişimi 3,5 numaradan ördüm. Bunu isteğinize göre ayarlayabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı, yorum ve beğenilerinizi bekliyorum. YouTube, Instagram hesabıma da sizleri davet ediyorum arkadaşlar.